Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle abim on iki tane kutu biriktirmiş.
Sizlerle
Şimdi ilk minik kutulardan.
ilk baştan evet. Bekle. Direkt yanlış. Nasıl? Ada bir de kupa yolunda bir tane şey ödül var. Onu alsana. İlk önce minik kutuları aç. Bundan bir şey gelir kesin. Yok. Bekle Ada, kupa yolunda bir tane ödül var. Harita.
Tamam.
O da bir Arkadaşlar ve safını aldık ama açamıyoruz. Yarın şey gelecek.
Şimdi büyük kutular.
Ve bir şey
Başka şey kutu.
büyük kutudan kesin bir şey gelecek. Aa, gelmedi. Diğer büyük kutu. Rosa.
Rosa.
Şimdi diğer büyük kutu. Bence buradan en, bu Ender çıktı, bir de Süper Ender çıkacak. Ondan sonra bitecek kesin. Bence buradan üç tane, iki tane daha karakter çıkar. Ondan sonra başka çıkmaz diye düşünüyorum. Elmas al. Mega daha var var kutu, büyük kutu. Şu tarafta.
Önelerde. Hı.
Bir tane büyük kutu aç. Bir şey çıkmadı. Parayı al. Mega'yı aç. Altımızı görün.
Ofisleşeceğiz.
Beş yazdı, bir şey çıkabilir belki. Daryl!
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 Daryl! Daryl! Daryl!
En iyi Süper Ender çıktı.
Daryl! Ve arkadaşlar beş yaşlı da.
Evet. Arkadaşlar. Daryl çıktı.
Hangi kostüm gelmiş buraya? Daryl geldi galiba.
Arkadaşlar.
Ha, bunlarmış.
Arkadaşlar.
Daryl çıktı.
Daryl'ı Rosa.
Rosa. Arkadaşlar videomuza kanal, kanalımıza abone olmayı asla unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Bu Daryl için güzel, en güçlü Süper Ender için. Daryl için. Abone olun. Bekle, kaç karakterimiz olmuş arkadaşlar?
Evet.
yedi. Bayağı iyi, biraz iyi. Şunu elli levellerini arttıralım. Arkadaşlar.